Kız sadece alnına üç kez hafifçe vurur ve erkek kardeşi kız kardeşinin yardım istediğini hemen anlar. Serçe parmakla alnına vurmak iki kardeş arasında özel bir işarettir. Aralarında anlaştıkları gizli bir koddur. Kız ne zaman tehlikede olsa bu hareketle kardeşine kurtarması için ipucu verir. Kız işareti bitirir bitirmez adam bir şeylerin ters gittiğini hemen fark eder. Aynı hareketi kızın erkek kardeşine yapar. Bu durum kızı şoke eder. Erkek kardeşi ise şüphelerini bir kenara bırakır ve telefonu kapatır. Adam hemen kızın serçe parmağını yakalar ve bu hareketin anlamını sorar. Kız hızlıca yemek yaparken parmağını yaktığını söyler. Adam sadece suyla yıkamanın yeterli olacağını söyler ve bunu evden çıkmak için bahane olarak kullanmasına izin vermez. Sonra kıza yemek yapmasını söyler. Kız yemek yaparken gizlice tüm tuzu lavaboya döker. Amacı dışarı çıkıp tuz alma bahanesiyle evden kaçmaktır. Ancak adam bir şeylerin ters olduğunu fark eder. Kız gergin bir şekilde evde tuz kalmadığını ve yenisini almaya gitmesi gerektiğini söyler. Ancak adam bir bıçak alır ve kıza doğrultur. Kız korkudan dona kalır. Sonraki saniyede adam bıçakla tuz kabını açar ve içeride hala tuz olduğunu söyler. Bu tuzla da yemek yapabileceklerini belirtir. Sence bu kız hala kaçabilir mi? Abone olup like atmayı unutmayın.